Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün sizlere nasıl oluştuğu pek bilinmeyen bir yapıyı anlatacağım. Krater. Krater, yeryüzünde meydana gelen patlamalar, çarpmalar veya volkanik faaliyetler sonucu oluşan çukur şekilleridir. En çok bilinen türü volkanik kraterlerdir. Bu kraterler, volkanların püskürme sonrası merkezlerinde oluşan geniş çukurlardır. Bir diğer krater türü ise göktaşı çarpmasıyla meydana gelir. Uzaydan gelen büyük bir taş, dünyaya yüksek hızla çarptığında yüzeyde derin ve geniş bir çukur bırakabilir. Örneğin Meksika'daki Chicxulub krateri, dinozorların yok olmasına neden olan çarpmanın izidir. Kraterler sadece dünyada değil, Ay, Mars gibi gezegenlerde de görülür. Ay'daki yuvarlak çukurların çoğu milyonlarca yıl önceki göktaşı çarpmalarının izidir. Kısacası kraterler, doğanın bize geçmişte yaşanan büyük olayları anlattığı sessiz tanıklardır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.